Burada mı saldırdılar size?
Hayli karanlıktı hünkârım. Lakin bu civarda saldırdılar.
İyice bak, burası mı?
Ne oldu söyle.
Burası evet. Sultanımız kaçarken bu kayaya çarpıp düştüler.
Ne tarafa kaçtınız?
Bu taraftan paşam. Ormanın içlerine doğru.
Burası mı?
Burası hünkârım. Sultanımızı en son gördüğüm yer burası. Bizi bulduklarında bu ağacın yanındaydık.
Demek burada yalnız bıraktın onu. Üstelik canın pahasına koruman gereken yerde.
Bağışlayın hünkârım. Ben...
Götürün. Derhal dağılın. Her tarafı arayın. Çalılara, çukurlara bakın. Bütün evlere girilecek. Bütün çiftliklere girilecek. Dağılın! Miskim, amberim, varım, Hürrem, sevgilim, parlak ayım, yakinim, sırdaşım, varım, güzeller içinde sultanım. Hayatım, hasılım, ömrüm, şarabı kevserim, cennetim, baharım, sevincim, günüm, gülüm, ey gülen gülüm.
Çınarım, seyrim, seyranım, gül bahçesiyle bostanım. Arzum, en değerli incim, sabahım, sohbetim, akşamım. Nebatım, şekerim, hazinem, bu alem içinde huzurum. Azizim, Yusuf'um, varım, gönül Mısır'ındaki hanım. İstanbul'um, Karaman'ım, diyar-ı milket-i Rum'um, Bedahşan'ım ve Kıpçağım ve Bağdat'ım, Horasan'ım. Saçı varım, kaşı yayım, gözü pür fitne bimarım. Ölürsem boynuna kanım, medet hey na Müslümanım. Kapında çünkü meddahım, seni methederim daim. Yürek pür gam, gözüm pür nem, muhibbiyim, hoşhalım.
Hünkârım, Cihangir'i görmeye gelmiştim. Sizi de ziyaret etmek istedim. Lakin rahatsız ediyorsam.
Gel otur şöyle.
Epeydir gelmek istiyordum aslında. Bir türlü cesaret edemedim. Nasıl acı çektiğinizi biliyorum hünkârım. Zira ben bunu yaşadım. Canından çok sevdiğin birini kaybetmenin ne demek olduğunu iyi bilirim.
İçine bir ateş düşer. Ve bir mum gibi yanar durur içinde. Deryaları içsen fayda etmez. Hiçbir şey söndüremez onu. Zira onun kaynağı nefestir. Ve nefes aldığın müddetçe yanmaya devam eder. Hatta yakar. Yakar da kavurur. İçinde güzel olan ne varsa her şeyi yok eder.
Sarayına dön Hatice.
Abi, beni eskiden Hatice'm, benim kıymetlim diye severdin. Hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyorum artık. Lakin yeter abi. Ben bir can kaybettim. Sen bir can kaybettin. Bitsin bu kış kıyamet. Ben yeniden senin kardeşin olmak istiyorum. Beni cennetine al. Beni sevmeni istiyorum. Bundan böyle senin yanındayım abi. Seni asla yalnız bırakmayacağım.
Hünkârım, divana katıldığınızı ve sefer kararı aldığınızı söylediler.
Doğru. Sefere çıkıyoruz. Artık bir kalbim olmadığına göre düşmanlarım ziyadesiyle korksunlar benden.
Hünkârım, size karşı mahcubum. Fakat emin olun elimden gelenin fazlasını yaptım.
Malkoçoğlu, şu cihanda hükümdar olsan da kâr etmez. Kaderinde yazan neyse onu yaşarsın.
Gel.
Hünkârım, Mihrimah Sultan Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Mihrimah'ım, benim ay ışığım.
Hünkârım, bana bir emriniz yoksa.
Çekilebilirsin.
Sultanım.
Sizi merak ettim. Afiyettesinizdir inşallah.
Sen evladınla meşgul ol Mihrimah. Zinhar beni düşünüp üzmeyesin kendini.
Siz mesut değilken benim yüzüm güler mi hiç? Aklım hep burada. Rüstem'le de konuştum. Müsaade ederseniz ben bir müddet burada sizinle kalmak istiyorum.
Şu dünyada karşısında aciz kaldığım iki can var. Birini kaybettim. Diğeri burada benimle. Allah'a şükürler olsun. Olur da bir daha göremezsem o mübarek yüzünü, bil ki seni çok, canımdan çok sevdim Süleyman. Başıma ne geldiyse hep bu yüzden. Razıyım elbet. Bedeli canımsa bu aşkın feda olsun yüz bin kere. Kıymetsiz cariyen Hürrem Haseki. Hürrem.
Hatice, ne yapıyorsun burada? Beni nereye götürüyorsun? Gel.
Hünkârım, bağışlayın fakat mesele mühim.
Söyle.
Hatırlarsanız size bir ağadan bahsetmiştim. Murat Ağa, Hürrem Sultanımıza gelen sahte mektubu getiren ağa.
Evet.
Günlerdir izini süren adamımdan haber geldi. Murat Ağa'nın yerini tespit etmişler.
Öyle mi? Neredeymiş bu melun? Derhal gidelim.
Lüzum yok hünkârım. Kıskıvrak yakalamışlar haini. Yarın sabah burada olurlar.
Şükürler olsun ya Rabbim. Dualarım kabul oldu. Nihayet sultanıma ne olduğunu öğrenebileceğim. Malkoçoğlu gönlünden ne geçerse dile benden.
Hünkârım, kalbiniz bir nebze olsun huzur bulursa, bu benim için mükafatların en büyüğü olur.
Benim kim olduğumu biliyor musun? O halde sualime cevap ver. Hürrem nerede? Ne yaptınız ona?
Gel.
Sultanım,
Gel Hüsrev Paşa. Bir şey mi oldu?
tam bir malumat alamadım. Lakin bu sabah biri yakalanmış. Zannediyorum Hürrem Sultan'la alakalı bir mesele.
Yemin ederim ben bir şey bilmiyorum.
Sana Hürrem nerede dedim.
Sultanımızın nerede olduğunu bilmiyorum. Lakin
Lakin
benim hiçbir günahım yok hünkârım. Hiçbir günahım yok.
bak.
Ba- bana sadece mektubu götürmemi söylediler. Ne yapacaklarını bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum.
Kim verdi sana bu emri?
Ali Ağa.
Kimdir bu Ali Ağa? Nasıl buluruz?
Ben biliyorum hünkârım. Onu da sorgu sual etmiştim.
Kimdir?
Hatice Sultan'ın ağalarından biri.
Hünkârım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Gülfem, bu hayra alamet değil. Sen bir Hatice'nin yanına git. Ben de merak ettim. Hünkârım.
Hatice nerede?
Hayırlar olsun inşallah.
Burada olduğu söylendi. Gitti mi yoksa?
İstirahat etmek için odasına çıkmıştı.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Hatice! Hürrem'i senin kaçırdığını söylediler. Doğru mu bu? Sen mi yaptın?
Kendimi bildim bileli. Hep sen varsın hayatımda. Benim için hep başka bir yerin vardı. Hayrandım sana. Rahmetli babamdan, validemden bile çok severdim seni.
Hürrem nerede?
En çok da vicdanını severdim seni. Bir karıncayı bile incitmekten imtina eden vicdanına, adaletine hayrandım. Her şeye rağmen bir ağaç gibi sağlam ve güçlü oluşuna.
Söyle Hatice, ne yaptın ona?
Aşka her daim hürmetin vardı. Bu yüzden herkes karşı çıkarken İbrahim'le evlenmeme izin verdin. Sadece bu yüzden bile minnettarım sana. Lakin Hürrem geldi. Bitirdi masalı. Her şeyi değiştirdi. Seni değiştirdi. Benim vicdanlı, adaletli, sevgi dolu abimi aldı elimden. Gözün ondan başka hiçbir şey görmez oldu. Ne validem, ne ben, ne İbrahim, ne Mustafa. Hiçbirimiz ondan daha kıymetli değildik. Olamazdık. Validem bu acıyla gitti. Sonra İbrahim. O gece ne hissetti acaba? Cellatlar uykusunu bölüp ipi boynuna geçirdiklerinde ne hissetti hiç düşündün mü? Ya sen? Sen ne hissettin abi? Yanı başındaki odada uyurken sen ne hissettin?
Sen ne hissettiysen Sen onu.
Neredeler?
Daha dün yanıma geldin. Acılarımı paylaştığını söyledin. Tekrardan kardeşim olmak istedin. Ben sana inandım. Lakin sen
Bu bir ödeşmeydi abi. Sustum. Söylemedim. Asla da söylemeyecektim. Zira acı çekmeni istedim. Benim gibi ağır ağır yanmanı istedim.
istediğini aldın. Şimdi söyle Hürrem'e ne oldu?
Bunu benden başka hiç kimse bilmiyor. Bu yüzden asla öğrenemeyeceksin. Abi,
Ne yaptın sen? Hatice!
abi. Bana dediğini hatırlıyor musun?
Hatice!
Zamanla geçecek. Unutacaksın. İyileşeceksin. Zaman geçti abi. Hem de çok. Ama ben unutamadım.
Hatice!
İyileşemedim. Emin ol sen de yapamayacaksın. Hürrem'in bir mezarı bile olmayacak. İbrahim gibi.
Hatice! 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 Hatice kendine gel! Hatice! Ah! Hatice! Hatice! Hatice!